Merhaba sevgili Yeni Mahalleliler. Bugün Arkboyu Akbaş Market'teyiz. Allah'ın izniyle inşallah buradaki defteri Salih abimizin aracılığıyla satın alacağız. Salih abi, sen istersen hayırsever abimiz hakkında biraz bilgiler ver.
Evet. İbrahim Babacan abimizin adına defteri ben satın alıyorum. Allah hayrını kabul etsin.
Amin.
Allah tekrarına nasip etsin.
Amin.
Başka Ramazanlarda da inşallah tekrar aynı şekilde hayır işlemeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
Kıymetli kardeşimden de satın aldım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyorum. Hayır sahiplerinden de Allah razı olsun.
Amin.
Allah razı olsun.
Bizler de Yeni Mahalle halkı olarak ihtiyaç sahipleri adına kendisine teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Allah ondan razı olsun.
Teşekkür ederim muhtarım.
Sağ olun.
Sağ olasın. Sağ olun.
Hayırseverlerin sayısını arttırsın inşallah.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin cümlemiz inşallah.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun.